Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Parkur haritalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine manyak ekip var. Ekip hoş geldin. Evet, ekip hoş bulmadı.
İlerle lan. Koş. <chuckles> Hoş geldik.
Ekip niye hoş bulduk demiyorum lan? Oğlum ses senkron yapacağım, hoş bulduk desenize pezevenkler.
Aa! <chuckles>
<laughs> Allah sizi tabi.
Hoş gelmediniz.
Tuna sus ya. Tuna sus ya.
Hoş gelin.
Ya
Hoş.
Aa,
Hoş.
arkadaşlar. Uzun zamandır ekiple video isteyenler vardı. Alın ekiple video işte. Bak gelemiyorlar. Ta oradalar. Bunlar iki saat gelemeyecek. Ben gidiyorum arkadaşlar.
<unintelligible>
Parkur Parkur Paradise üçü biliyorsunuz bitirmiştik. Ekipsiz bitirmiştim ben. Şimdi bu bölümde ise Dimension Parkur oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Yine dediğim gibi yanımda ekip var. Batu ve Tuna. Hadi bakalım. Ya bunlar birbirini düşürmekten bana yetişemeyecekler. O yüzden ben önden önden <laughs> basıyorum arkadaşlar. Ben gidiyorum Batuş.
Hoppa.
Yani hoppa dersin sen orada.
Gel buraya gel. Gel bili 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 gel.
<laughs> Şerefsiz.
Bili bili.
Allah, başta vurdular vurdular, şimdi geride kaldılar.
Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Hadi oğlum, sizi bekliyorum hadi.
Hayır.
Hop. Evet, videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki üç gündür video yoktu, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü e, internetim yoktu. İnternet yokken video ya video çekebiliyorum ama biliyorsunuz ki bizim yani internetsiz işimiz olmuyor. Gel lan buraya. Sen ne vurup duruyorsun lan Tuna'ya? Gel lan buraya, gel, gel, gel. Buraya gel, buraya, buraya. Buraya gel, buraya, buraya.
Hayır.
Sen çocuğa ne vurup duruyorsun?
Hayır. Hayır. Hayır.
Tuna gel Tuna, yakaladım bu pezevengi. Sen Neco'ya nasıl vurursun ha? Nasıl vurursun Neco'ya? Neco'ya nasıl vurursun? <laughs> Bir de kaktüs vurdu. Gel. Gel. Hoppa. Allah geçmişim ya. Hop hop hop. Gel. Gel Tuna geç. <laughs> Sana geçiş yok. Lan geçti ya.
Geçtim, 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 geçtim.
<laughs> Hop. Hop geçiş yok sana. Hayır düşmeyeceğim.
Ben aşağı düşmüşüm.
Tuna.
<chuckles>
<laughs> Tuna. Tuna aşağı attı seni Tuna. Yavşak seni.
Oh, şerefsiz.
Sen <laughs> ne? Ne? Yavşak seni. Tuna neredesin? Oha! Hayır, lava düşeceğim. Lava düşeceğim. <laughs> Hayır ya. Ya lava düşmeyeceğim diye ta geri düştüm. Tuna öldür onu Tuna.
Gel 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 buraya gel, buraya gel.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Sen de gel.
Aa çıktım. Aa!
Gel, sen de gel, sen de gel.
Yavşak.
<chuckles>
Yavşak. Ay vuramıyorum da. Tuna sen önde, ben arkadan.
Gel hadi gel.
<chuckles> Gel yeni gel, yeni gel, tekrar gel, tekrar gel.
Tuna! Ha, yavşak. Hadi yallah.
Hayır.
<laughs> Gel Tuna, gel Tuna, gel.
Şerefsiz.
<laughs> Gel Tuna. Ah, düştü aşağı. Aa, ben öndeyim. <laughs> Süper, ben öndeyim. Aa, aşağıya at düştüm ama öndeyim hala. Ha, ne oldu Batuş? He? Oh, yarım saat uğraştırdı beni ya. Haydi bakalım. Aa, arkadaşlar ay korktum lan.
Ben nereden gideceğim?
<laughs> İlerideyim ben. <laughs> Hadi gel. Aa, ya Batu. Neredesiniz lan siz? Göremiyorum ki. Çok ilerideyim ben.
Hop.
Hop.
Hoppa.
Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Onlar gelsin. Biz de buradan devam edelim. Vallahi çok güzel ilerliyoruz. üç bin aboneye çok çok az kaldı. O yüzden abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar istediğiniz serileri de yorumlarda kesinlikle belirtin. Çok yakında güzel modlu bir seri gelecek. Ya zaten modlu survival yapıyoruz ama bir tane böyle modla e, aklımızda güzel bir fikir var. Onu yapacağız. Batu illa onu çekelim onu çekelim deyip durdu.
Ben çok iyi buldum.
Yakında onun videosu gelecek arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi oğlum, sizi bekliyorum lan.
Geliyor.
Oh! Oha! Ne ara geldin?
<laughs>
Yavşak. Ne ara geldin lan sen?
Hoppa.
Düş daha geri. Düş daha geri.
<chuckles>
Düş. <laughs> Düşmüyor da ya. Aa! Uf. Tuna hadi Tuna. O. <laughs> Geç geç, önden benim gitmem lazım. Kaç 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 kaç. Geliyor <laughs> Allah, arkamdan geliyor şerefsiz. Allah'ım Batu. <laughs> Tependeyim lan. Yavşak. <laughs> Ha, ne haber lan? <laughs> Ha. Ah. Lan çık hadi.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ah. Ha, gel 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 gelsene gelsene.
<chuckles> Yo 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 neymiş niye?
<laughs> Sen Neco'ya mı vuracaksın? Sen Neco'ya mı vuracaksın sen?
Gel gel.
Sen gel gel lan, erkek sen gel buraya gel. Hadi gel. Adam mısın sen?
<chuckles> Gel sen gel. Hadi gel.
<laughs> Ben adam değilim ben.
Aşağı düştü.
<laughs> Aa, burada merhaba.
Senin yüzünden.
<laughs> Yanlış yola gittik.
Senin yüzünden.
Git git öbür taraf, öbür öbür.
Senin yüzünden.
Eşek öbür tarafa, öbür. <laughs> Öbür. Hadi. Aha, işte bu.
<chuckles>
İşte bu. Aşağı attım. Tuna gel hadi, aşağı attım.
Huh. Evet, bayağıdır ekiple video çekmeyince <laughs> biz de böyle sapıtabiliyoruz <laughs> bazen arkadaşlar. Ekiple daha çok video istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin. Zaten dememe gerek yok. Ağzıma ettiniz bir hafta boyunca abi ekiple video gelsin, ekiple video gelsin diye. Alın size ekip işte. Al Tuna, al Batu. Tuna konuşmuyor. Niye konuşmuyor bilmiyorum. Videoda
Buradan nereye gidiliyor?
<laughs> Konu- konuştu onda da nereye gidiliyor diyor ya. Oğlum koskoca
Lan nereye gidiliyor? Ba- Batu yakalayacak beni.
nereden oğlum?
Geliyorum.
Batu kaç Tuna, kaç Tuna.
Tren raylı yerden.
Oğlum trenin öbür tarafından gideceksin lan. Ucu şeye çıkıyor. Çabuk çabuk.
Seni.
Tuna. Şerefsiz ya. Sen gelmeyeceksin mi buraya? Aa gel. Bırak lan çocuğu. Şerefsiz. Geliyorum. Tuna dayan.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Tuna dayan, geliyorum Tuna. Gelemiyorum ki, yol nerede? Ha buradaymış. Tamam geliyorum Tuna. Tuna geliyorum. Ne?
Gel gel buraya gel.
Yavşak seni.
Buraya gel.
Yavşak.
Buraya gel.
Seni yavşak geçirmeyeceğim oğlum seni.
Buraya gel. Buraya gel.
Geç Tuna, hadi Tuna yetiş.
Ben de Tuna'ya geçmiyorum. Ben de Tuna'ya geçmiyorum.
Tuna hadi. Hı?
<laughs>
Hı? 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 Geçebileceğini mi sanıyorsun? Tuna hadi oğlum. Heh, tamam. Oğlum Tuna seni geçireceğiz diye <laughs> yemin ediyorum. <laughs> Ha, Tuna kaç. <laughs> Ya Tuna kaçsana oğlum.
Teşekkür.
Ya.
Seyit abi busladım. Seyit abi busladım.
Beni buslamadın, aşağı düşürdün. La bırak la çocuğu bir geçsin la. La bırak la.
Yeter la, yeter la, yeter la, yeter la, yeter la.
La tamam bırak çocuğu. Geçsin. Ah Tuna bana vuruyor.
Yeter la.
Hop hop hop.
Seyit abi unutmadım.
<laughs> Lan düştü.
<chuckles> Tuna yapma, Tuna yapma.
Yine düştü ya. Tuna bırak şunu geçsin de sen de geç.
<chuckles>
Ben vuruyorum bu Tuna'ya sataşıyor, anlamadım ki. <laughs> Garibim Tuna hiçbir şey de demiyor. <laughs> Oha! Oha! Tuna bir vurdu. Batu'yu öküz gibi geçirdi. Ulan Batu var ya, Tuna sayesinde geçtin he. Oğlum ben üç tür aynı yerde düşüyorum salak gibi ya. Bak Tuna.
Bura nereye abi?
Lan Tuna buradan gideceksin, buradan bak yukarıdan. Şerefsiz önden gitti, çocuğa söylemedi nereden gideceğini.
<chuckles>
Sen gel buraya gel. Allah ezan okunuyor. Korktum.
Ah.
Allahu Akbar Allah.
Lan! Dalga geçme. Haydi bakalım devam ediyoruz. Ben şu Batu'ya bir yetişeyim arkada. Aa zaten yetiştim. <laughs> Aa, gel buraya. Lan hayır.
Batu adlı kişi. Bak. Sayın Batu adlı kişi neden burayı kapatarak, bu lambayı kapatarak işimizi zorlaştırıyorsunuz?
Yavşak ülkem. Aa, lan düştüm yine ya. <laughs>
<chuckles> Hadi. Seyit abi. Gel buraya gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Yavşak seni. He? He? Yavşak seni. <laughs>
<unintelligible> Aşağı düştüm, aşağı düştüm.
Geçemeyeceğimi sandın ha?
Eee, e.
Geçemeyeceğimi sandın ha? He? Yallah hadi be, düşmedi ya. <laughs> Hayır.
Hayır.
Düşmedim.
<chuckles>
Tuna yardım et Tuna. Allah. Aha gel oraya. Hop hop. <laughs> Ta aşağı düştü.
<chuckles>
<laughs> Aa, za za ta aşağı düştü.
Sesim geldi mi?
Hayır.
Seyit abi.
He?
Düştüğüm an sesim geldi mi?
He?
Düştüğüm an sesin geldi mi?
Hayır. Sol altta yazdı düştün diye. <laughs> Şu taraftan gideyim de düşüremesin. Ah, lan düşeceğim diye.
Bağırdım ya orada. <chuckles> <laughs> Sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Hayır ya. Ay. Ya dokunma şerefsiz. Tuna gel Tuna.
<chuckles>
Tuna ikimiz bir olursak.
İnşallah ayağın kırılır.
Bir lan.
Ayağım kırılır.
Tövbe estağfurullah.
<chuckles> Çirkin bir şey oldu ama.
Etti duaya bak, ezan okunuyor.
<laughs> Tutar işte tam tut.
Şerefsiz düzgün dua et manyak. Tutar mutar anasını satayım. Ha geliyorum.
Allah'ım inşallah Batu giderken Batu'nun eli kayar da eli kaydıktan sonra dünyadan aşağı düşer.
Azizdi.
Yanlışlıkla oyundan çıkartıyorum, her şey sıfırlanır.
Tövbe estağfurullah, duaya bak.
He?
Yavşak! Yavşak! Düş!
<chuckles> Atma, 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 atma.
Düş! Düş!
Atma, atma.
Hayır!
<chuckles> Ananı satayım. <chuckles>
<laughs> O da düştü. A, düşmüş. <laughs> Düşmüş.
Şerefsiz.
Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Eşek, eşek. Ben gidiyorum.
Yapma, Tuna, Tuna, geçelim yapma.
Huh. Allah arkadaşlar bu bölümü tekte bitirebilir miyiz bilmiyorum ama ya bu biz önceden oynamıştık, kısa bir bölüm zaten.
Ben nereden attım ya?
Allah'ım yine lav var.
<unintelligible>
Allah'tan Batu burada değil ha. Vallahi bu pezevenk beni yakardı.
Sen bittin Tuna.
<laughs> Tuna'yla uğraşıyor.
O şey, Seyit abi.
Seyit abi sen fazla boost yapmış.
O şey çok iyiydi ya. Neydi? Böyle kaçıyorduk ya parkur yapa yapa. Lav yükseliyordu böyle. O çok iyiydi.
Ehe. Sen orada boyuna beni atıyordu şerefsiz lava.
O, onda aynısını var. <chuckles>
O, o bölümü izlemediysen
C S G O mutfak ama lav yükseliyor.
<laughs> orada beni sürekli aşağı attı arkadaşlar.
Aa harbi C S'de bir ara lav
O videoyu izlemediyseniz açıklama kısmında <laughs> Oha.
Evet, Batu en geride kaldı. Batu bir noob çünkü ezik.
Bekle, bekle.
<laughs> Ne oldu Batu?
Anladım.
Geride mi kaldın bebeğim?
Evet. Orman bitkisi Batu'ya giriyor.
Bir şeylere bakıyorum.
<laughs> Batu her şey sana giriyor.
Batu'yu orman bitkisi sokuyorlar.
Bu arada arkadaşlar çayınızı, kahvenizi, ayranınızı, kolanızı, fantanızı yanınıza almayı unutmayın. Keyifli seyirler. Haydi bakalım.
Ve sponsor aldığımız şey hayır, hayır.
Seyitli seyirler mi? Seyit abi.
Ya.
Seyitli seyirler mi dedin sen? Seyitli seyirler.
Keyifli dedim lan. Hayır, keyifli dedim.
He.
Şerefsiz.
Seyitli seyirler anladım.
<laughs> Manyak onu nasıl anladıysa.
Seyirler. Buraya gel buraya. Sen buraya gel. Sen buraya gel şerefsiz.
Siz şerefsiz.
Evet.
İnşallah ayağın kayar da çarpılırsın.
Ya zaten üç tane şey var arkadaşlar. Burayı bitiririz. Sonra ikinciyi bir sonraki bölümde bitiririz. Sonra üçüncüyü diğer bölümde bitiririz. Yani bundan da üç bölüm
Teşekkürler. Aa!
<laughs> Gerizekalı.
çıkartırız. Ya Parkur Paradise fazla uzun sürdüğü için. Oha, Batu düştü. Aynı dünyada yaşamak istemedi dedi. Lan Tuna ne yaptın lan?
Ben düşmedim.
Tuna kendini aşağı atmakla
Kendi salak düştü.
kendini boyuna aşağı atıyor.
Ay, ananı satayım.
Batu'nun sesi <laughs> değişik geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü mikrofonunu değiştirdi. Yavşak mikrofonunu bozmuş ne yaptıysa. Önceki bölümde yoktu biliyorsunuz mikrofonu.
Teleportum
Bu bölümde var ama sus karışma.
Bırak beni bırak. Bırak beni.
Pis mendebur.
Lan sal beni.
Bedwars oynuyorum.
Sal, sal beni. Sal diyorum. Sal.
Oğlum sen adamı rahat bırak, o da seni rahat.
Tamam tamam ilerle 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 ilerle.
Oğlum hadi önden gidiyorum, canım sıkıldı ya.
İlerle tamam ilerle ilerle.
Aa. <laughs>
Sal.
İlerle. Lan ne?
Yasak vurmak.
He?
Salak ya. <laughs> Salak bu çocuk ya.
<laughs>
<laughs>
Tuna ne yapıyorsun oğlum?
Ben nereden gideceğim?
Yol nereden gidiyorsa oradan gidiyor. <laughs> Hayır, düştüm aşağı.
<laughs>
Hadi oğlum hadi.
Abi yardım et.
Parkuru bitirdim.
Gel gel hadi hadi gel.
Seyit abi yardım et.
Oğlum parkuru bitirdim hadi.
Seyit abi. Seyit abi yardım et.
Oğlum ben parkurun sonundayım ki siz yoksunuz.
<laughs> Ya pusuya, pusuya düşürdü beni.
Tuna bırak şunu da hadi la.
Git la.
Aha.
Kurtlar Vadisi pusu.
Git ya.
<laughs>
Ve ve sponsor olduğumuz Sütaş'a ya yok ya hayır öyle bir şey yok.
La oğlum sponsor sponsor yok, manyak manyak konuşma <laughs> Allah Allah.
Deli.
Sponsorumuz falan yok bu arada arkadaşlar. Daha biz küçük kanalız da sponsorumuz yok şu anda. Ya ben önden önden tek gidiyorum hadi ya.
Onları Batu ayar.
Hadi Batu.
Ben niye ayarlıyorum oğlum?
<laughs> Salak. Sus Tuna.
Abi abi beddua edeyim mi?
Tuna sus.
Geriden gidersin.
Hayır. Tuna sus, döverim seni çocuk. Şom ağzı putperest.
Ve arkadaşlar parkurun ilk bitireni ben oluyorum.
Evet.
<laughs> Yine her zamanki gibi bizim eşekler geride kalıyor.
İkinci benim.
Vallahi ben bitirdim ha.
Biz eşek miyiz?
Dinlesiniz oğlum bir saattir
Biz at
Eşek Tuna.
gel.
değiliz. Biz e, biz eşeğiz.
Eşek Tuna.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bunlar gelemedi. Hadi oğlum bir gelin de bitirek la. Aa merhaba lan.
Geliyorum.
Merhaba.
Geliyorum.
Ne satıyorsun? on tane kömürü.
Biz at değiliz. Biz eşeğiz.
<laughs> E sen eşeksin zaten Tuna, onu biliyoruz da. <laughs> Hadi Batu.
Batu da var ama.
Batu ikinciyim.
Yeni bak.
<laughs> Batu ikinciyim diyor ama ortalıkta yok hala. Şurası başlangıç yerimiz bu arada.
Tuna, Tuna'yı tele- Abi Tuna'nın neredeyim ben?
Uh, ileridesin de hadi neyse bitireyim ben burada.
Arkadaşlar bu arada size Ezel'den bir tane spoiler vereyim.
Geldim.
Ee, sonunda Ramiz dayı geber... Yok öyle bir şey.
Ya Tuna ne diyorsun, ne saçmalıyorsun Tuna yine ya <laughs> Allah'ım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam, Ezel izleyenlerin tadını kaçırdım.
Çok heyecanlı, çok güzel bir bölüm oldu. Bir sonraki heyecanlı bölümlerde, heyecanlı yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Push yine gülüyor, bir ipnelik yapıyor.
Ay yok öyle bir şey.
Bay bay.